Messi, yani bu ismi duyunca ne geliyor aklınıza? Şöyle bir düşününce. Goller, değil mi? Kupalar, o inanılmaz çalımlar.
Kesinlikle. Akla ilk gelenler bunlar.
Milyonlarca insan için futbolun zirvesi demek o. Ama e, bu zirveye yolculuk nasıl başladı? Hani Rosario sokaklarından dünyanın en tepesine. Bu yol sadece yetenekle mi döşendi sizce?
İşte orası çok ilginç. Yetenek var evet, hem de ne yetenek. Ama sadece o değil.
Bugün Lionel Messi efsanesinin arkasındaki hikayeye, bize gelen o anlatılara, bir de tabii kariyer verilerine daha yakından bakacağız. Amacımız ne? O büyülü anların gerisindeki azmi, o zorlukları, hatta duyguları anlamak biraz da.
Kesinlikle öyle. Yani Messi'nin hikayesi yeteneğin Allah vergisi olduğu ama efsanenin nasıl inşa edildiğinin kanıtı gibi adeta. Bize ulaşan bilgiler onun sadece olağanüstü bir futbolcu olmadığını gösteriyor. Aynı zamanda e, inanılmaz zorlukların üstesinden gelmiş bir karakter. O sessizliğin ardında yatan kararlılığa, kırılgan anlarına bakalım mı biraz?
Başlayalım o zaman. Her şey Arjantin'de, Rosario'da başlıyor. İşçi sınıfı bir aile. Anlatılanlara göre şey, oldukça sessiz, kendi halinde bir çocukmuş ama top ayağına değdiği an...
Her şey değişiyormuş, bambaşka biri oluyormuş sahada.
Aynen. Fakat on bir yaşına geldiğinde e, karşısına dev bir engel çıkıyor. Boyu sadece bir metre otuz santim. Ve teşhis konuluyor. Büyüme hormonu eksikliği. Bu sadece fiziksel bir sorun değil tabii.
Hı hı. Ailesi için korkunç bir maddi yük aynı zamanda.
Evet, tedavinin aylık maliyeti yani yaklaşık bin dolar civarıymış deniyor. Bu da babasının maaşının neredeyse yarısı demek.
Düşününce inanılmaz. Annesi işini bırakmak zorunda kalıyor. Yani bütün aile büyük bir fedakarlık yapıyor aslında. Newell's Old Boys, hani yetiştiği kulüp, hatta River Plate gibi devler bile bu maliyeti karşılamak istemiyor.
Evet, o yaşta bile fark yaratan bir yetenek ama sırf boyu kısa ve tedavi masrafı var diye kulüpler geri çeviriyor. Ama onlar pes etmiyor. Ne ailesi ne de kendi. Belli ki hayallerini gerçekleştirmek için ne gerekiyorsa yapmaya hazırmış.
Zaten o yüzden La Pulga diyorlar, yani pire. Ama bu pire sahada devleşiyor resmen. Tabii kolay olmuyor, sakatlıklar da var. Bisiklet kazası geçiriyor, kırıkları oluyor.
Buna rağmen on üç yaşında inanılmaz bir karar alınıyor. Ailesinin bir kısmını, arkadaşlarını, ülkesini geride bırakıp İspanya'ya, Barcelona'ya gitmek. Babasıyla birlikte gidiyorlar.
Evet, annesi ve kardeşleri bir süre sonra dönmek zorunda kalıyor. Yani bir çocuk için düşününce ne kadar zorlayıcı bir durum. Yeni bir dil, yeni bir kültür, ailesinden uzakta.
Çok büyük bir adaptasyon süreci gerektirdiği kesin.
Ama Barcelona işte orada fark yaratıyor. Onun potansiyelini görüyorlar ve tedavi masraflarını üstlenmeyi kabul ediyorlar. Hatta o meşhur hikaye var ya.
Peçete hikayesi. İlk anlaşmasının bir peçete üzerine aceleyle imzalandığı söylenir.
Aynen öyle. Sonra La Masia'ya giriyor, hani Barcelona'nın dünyaca ünlü altyapısı. Orada da çok kısa sürede farkını ortaya koyuyor. Sessizliği devam ediyor belki ama...
Ama sahadaki liderliği ve yeteneği artık tartışılmaz hale geliyor. Hatta İspanya milli takımı onu istiyor ama o reddediyor. Kalbinin sesini dinleyip Arjantin'i seçiyor. Bu da onun karakterini gösteren önemli bir detay bence.
Ve iki bin dört iki bin beş sezonu A takıma adım atmasıyla birlikte artık durdurulamaz bir yükseliş başlıyor. Kırılmadık rekor, kazanılmadık kupa kalmıyor neredeyse. Bir takvim yılında attığı doksan bir gol, yani akıl alır gibi değil hala.
İnanılmaz bir istatistik gerçekten.
Tam sekiz kez Ballon d'Or kazanıyor. Barcelona ile Şampiyonlar Ligi, La Liga, sayısız zafer. Düşünsenize onun gibi top sürdüğünüzü, o çalımları attığınızı, rakiplerin arasından öylece sıyrıldığınızı. Sağ kanat oynuyor, forvet arkası, sahte dokuz, fark etmiyor.
Nereye koysanız oyunun kaderini değiştiriyor resmen.
Tam bu noktada Messi'nin zirveye tırmanışını konuşurken küçük bir hatırlatma yapalım. Bu tarz derinlemesine içeriklerin devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizinle beraber daha çok hikaye keşfedelim. Şimdi devam edelim.
Bu başarılar döneminde Cristiano Ronaldo ile olan rekabetini de unutmamak lazım tabii. Yıllarca sürdü bu rekabet. Aslında ikisini de daha iyi olmaya itti diyebiliriz ve aralarında büyük bir saygı olduğu da anlaşılıyor.
Evet, hatta bir ödül töreninde Ronaldo'nun İngilizce bilmeyen Messi'ye tercümanlık yaptığına dair bir anı anlatılır.
Hı hı. Saha dışındaysa Messi'nin hala o içe dönük yapısını koruduğu, duygularını pek belli etmediği söyleniyor. Hatta bazıları bu durumu farklı yorumluyor. Asperger iddiaları falan var ama bunlar teyit edilmiş şeyler değil tabii. Önemli olan şu: yenilgiler sonrası derin üzüntü yaşayabilen ama asla pes etmeyen bir karakter.
Milli takım kariyeri ise e, çok daha inişli çıkışlı oldu. Uzun yıllar Barcelona'daki Messi değil bu eleştirileriyle uğraştı durdu.
Evet, o baskı çok fazlaydı üzerinde.
Üst üste kaybedilen Copa Amerika finalleri, iki bin on dört Dünya Kupası finali, o Almanya maçı. Tam bir yıkımdı. Hatta bir noktada milli takımı bıraktığını bile açıkladı. O anlarda neler hissetti acaba?
Çok büyük bir hayal kırıklığı ve baskı altında olduğu kesindi ama sonra döndü ve iki bin yirmi birde Copa Amerika zaferi geldi. O makus talihi yendi sonunda. Ülkesiyle ilk büyük kupasını kazandı. Ama asıl zirve?
iki bin yirmi iki Dünya Kupası.
Aynen öyle. O turnuvada sadece bir süperstar değildi, gerçek bir liderdi.
Takım arkadaşı Martinez'in "Messi için ölebilirim" sözü var mesela. Takımın ona nasıl kenetlendiğini gösteriyor bu.
Hollanda maçı, o gerginlik, Fransa finalindeki o nefes kesen anlar ve sonunda kupayı kaldırdığı o an.
İşte o an yani. Milyonlarca Arjantinli için sadece bir zafer değildi o kupa. Yılların özlemi, umudu, adanmışlığı hepsinin bir simgesiydi.
Messi'nin yüzündeki o çocuksu, o saf sevinç, bütün hikayeyi özetliyordu sanki. Ne denir ki bazı hikayeler gerçekten mutlu bitiyor.
Kesinlikle. Messi'nin yolculuğu bize şunu gösteriyor. Yetenek çok önemli evet ama azim, adanmışlık ve doğru zamanda doğru desteği bulmak da en az o kadar kritik. Barcelona'dan ayrılışı, Paris dönemi, şimdi Inter Miami hikayesi hala devam ediyor aslında.
Sonuçta Messi'nin hikayesi sadece rekorlar ve kupalarla değil, engelleri aşmakla, tutkuyla ve hayallerinin peşinden koşmakla ilgili. Hani bir anlatı vardı ya, çok hoşuma gitti. O hala ilk günkü gibi sanki mahallede bisikleti kazanmak için oynayan o çocuk. Bu yolculuğa bizimle çıktığınız için teşekkürler. Unutmayın, herkesin içinde zorlukları aşacak bir güç ve takip edilecek bir hayal vardır. Belki de herkesin kendi potansiyelini keşfetmesi, kendi Messi'si olması mümkündür. Yeter ki kendi yolunuzdan şaşmayın.